Bugün arkadaşlar Minecraft Manhunt oynuyoruz ve beni Haso kovalayacak ve ben de oyunu bitirmeye çalışacağım. Hadi bakalım, let's go. Go. Hadi bakalım, let's go boys. Haso gel buraya oğlum, yat aşağı.
Gel buraya.
Yat aşağı Haso, yat aşağı oğlum.
<laughs> Gel buraya.
Hayır gelme Haso.
Allah Allah.
Git buradan Haso.
Niye? Gitmeyeceğim buradan. Allah.
Gel buraya Haso. Öldüreceğim seni.
Çocuğa bak ya.
Öldüreceğim.
Ya.
Aa! Hayır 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 hayır. Eyvallah kardeşim ya, sen de olmasan var ya ne yapacağız ya. Lan dur, koşmayı bıraktım yanlışlıkla.
<laughs> Allah.
Yarım saattir koşmuyorum.
<laughs> Benim de internet gidiyor. Benim de internet gidiyor. Allah. Allah.
Hayır hayır, atamadım içine. Hayır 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 hayır.
Gel buraya.
Oh!
Kaçma.
Hasan.
Sen, o ne?
Yes boy.
Ne? Onu ben alacağım.
Öl öl öl.
Allah. Lan nasıl kaçırıyorum? <laughs> Ah.
Ölmelisin Hasan, git buradan.
Hayır. Hayır.
Ölmelisin oğlum, git buradan. Gel buraya.
Allah. Bir canım. Hayır. Hayır, bir canım var. Hayır.
Yeah boy. Let's go. G G. Uçtum kaldı. Bakın onun gelme süresi var şimdi.
Aa.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi bakalım, let's go.
Aa, burada şey varmış.
Ney?
Çölde. Çöl mü? Çölde şey var ortasında. Oraya sen mi gittin?
Yo. Niye gideyim ki oraya? Gideyim ki oraya Haso, ha?
Ama orada gösteriyor. Benden pusula orada gösteriyor. Allah. Oha ama ya.
Haso! Keşke bunu burada yemeseydim.
Şey, <laughs> T N T mi şey yaptın? Allah, demir aldı çocuk ya.
Yeah boy. Elmasım var oğlum, elmasım. Keşke azıcık toprak kaz.
Şey nasıl bilmiyoruz da neyse.
Benim buradan çıkmam lazım acil bir şekilde.
Mete neredesin?
Bilmem. Hiçbir yerdeyim.
Geliyorum.
Hayır. Git buradan. Gelmene ne gerek var Haso? Benim için de biliyorsun.
Oğlum Mete nerede? Aha. Aha. Mete gitmiş ya.
Ah, gittim oğlum, gittim ben. Sen neredesin Haso?
Mete oradasın.
Neredeyim? Hayır Haso, git buradan.
<laughs> Benim pickaxe'im var Mete.
Hayır git buradan Haso. Nasıl bir eksim var? Ne ara yaptın?
<laughs> Az önce yaptım.
Oh shit man. Benim buradan çıkmam lazım. Oh my god.
Bakın. İlk şu, şu T N T'leri alayım da almasan.
Sen geliyorum. Allah.
Git buradan. Gel. Git taş.
Allah. Aa vuramıyorum, bu ne? <laughs>
Aso bana kazdırdın kanka.
Hayır.
Çok sağ ol ya. Vallahi bana getirdin kanka.
Allah.
Eyvallah. <laughs>
Tamam, sen geliyorum, bekle, sen bekle. Ben geliyorum.
Oh my god. Benim acil kaçmam lazım. Yanımdasın, yanımdasın, yanımdasın. Acil çıkmam lazım. Ah!
Allah. Yanlışlıkla şey yaptım, dur bekle. Düşmeyeyim de. Allah.
Git buradan Aso. Hayır.
Hayır.
Çok gerginim şu an.
Canım da az benim. Benim de canım az. Heh, tam canım doluyor.
Benim Golden Apple'ım olduğunu biliyorsundur inşallah.
Allah. Ya yanlış.
Oh! Oh!
Allah. Bekle, canım üç. Canım üç. Aa, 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 aa.
Gel buraya! Yeah boy! Yat aşağı Aso. Acil buradan kaçmalıyım ya benim.
Aa.
Abi çıktım, tamamdır. Şuradan gideyim.
Allah, bunu nasıl öldüm ya?
Abi. Çok tehlikeli şu an.
Ne?
Aa hiç, hiç kankam. Nasıl gidiyor hayat Aso?
<laughs> Ne tehlikeli ya, ne oluyor?
Hiçbir şey yok.
Yine kendime yine kendime şey yapıyorum, pickaxe yapıyorum. Tamam.
Ya ne ara akşam oldu ya?
İyi misin? Valla akşam oldu birden, niye bilmiyorum. Taş taş ıı, balta mı yapsam yoksa? Dur bekle.
Benim acil bunu yapmam lazım. Eyvallah Asu'ya söylediğin için valla unuttuydum biliyor musun bunu?
Vallahi ben de unuttum, sana söyleyeyim.
Hii. Ben iki kere mi yaptım? Oo, ben bunu yaparsam ama öldüremez beni Asu hiçbir şekilde. Tamamdır abi, easy.
Evet, görürsün şimdi, görürsün. <laughs>
Asu neyse görsün şimdi. Elimdeyken. Easy boy. Satayım.
Heh.
Adam arkamda.
Gel buraya.
Adam arkamda.
Allah, internetim <laughs> internetim kötüleşiyor.
Onunu satayım.
Vuramıyorum.
Aa, ben de vuramıyorum.
Ah.
Nubluk başa bela.
<laughs> Ah.
Ah. Arkamda adam var. Kayboldum.
Allah. Allah. Hayır.
Yeah boy. Dışarı kal Aso. Yat aşağı oğlum.
Aha.
Yat aşağı, yat aşağı Aso, yat aşağı. Oğlum ne kadar çok mob var.
Ah, ah. Oh, köylü zombiler var.
Oha.
Bu ne?
Aşırı derecede köylü zombiler var.
Allah. Heh, geldim buraya.
Benim gitmem lazım.
Burada çok canavar var. Bu ne?
Evet, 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 evet. Ölüyorum bu arada ben.
Ben şunu, ben şu portalı lootluyorum. Oha. Oo.
Ne çıktı gene ya? Bu kadar çok zombi.
Bir şeyler çıktı. Bakalım nerede Mete? Yemeğim yok. Bir dakika, bir hayvan öldüreyim ben de.
Beni bilmene gerek yok kardeşim. Ben her yerdeyim.
Bakayım neredesin Mete ya?
Allah Allah.
Yok oldun ya.
Ben şunları almam lazım.
Aa, Enderman buldum.
Enderman mi buldun? Burada. Ve sabah.
Allah. Allah bu beni öldürecek Mete kesin.
Sabah Enderman buldum.
Canım ya. Bakalım şimdi Mete nerede? Köyün ortasında duruyor gözüküyor bende.
Oh no. O zaman buraya geliyor bu adam.
<laughs> Lamalara bak ya, bu ne? <laughs>
Lama mı? He.
Evet.
O zaman dağdasın.
Öyle, yo öyle değil.
Dağdasın o zaman. Bekle geliyorum.
Ya canım dolmuyor ya, bu ne? Hah, doluyor. Aha.
Oh shit boys!
<laughs> O ne? Hah, bana, <laughs> bana bir tane daha köy buldum sandım. <laughs> Allah. Ne?
İnternetin aşırı yağsı.
Bekle.
<laughs>
<laughs> Vallahi internetim çok iyi Mete.
Görüşürüz nasıl bebeğim?
Hayır. Ya bende blok yok. Kasmalıyım, başka bir şey yok.
Git buradan. Uf, adamın şeyi var ya. Git buradan.
Neyim var? Geliyorum.
Buradan git buradan git buradan. Hayır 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 hayır. Hayır, e, ne yapacaksın kardeşim? Oradan bana mı atlayacaksın? Ne yapacaksın? <laughs>
Aslında atlayabilirim, evet.
Görüşürüz.
Vallahi canım çok az yine de neyse alayım şunu.
Hayır. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Acil kaçmalıyım buradan. Geliyor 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 geliyor.
Nereye gidiyorum Mete?
Hayır!
Ha, ne yapıyorsun?
Hayır buradaymış. Burada geldi. Hayır git buradan.
Hayır gitmeyeceğim.
Yeah boy, yat aşağı.
Allah! Adam bana tek attı ya.
Verdiğin şey sokayım Haso ya. Lanetlendim ya. Ya pantolonunu giydirdim.
<laughs> Yes. İyi ki giymedim ben onu ha. <laughs>
Ya. Hayır ya. Haso elimde ne var biliyor musun Haso?
Ne? Yine pusula adam ya.
Ha, Golden Apple var. Golden Apple var Haso bende. Allah Allah. Neyse sorgulamayacağım abi. Şunları almalıyım. Şunları almalıyım. Şunları almalıyım. Haso?
Efendim? Allah.
Ne yapıyorsun oğlum? Geliyor musun?
Bazen böyle kardeşim de şey yapıyor böyle.
V S mi attınız kardeşinle?
<laughs> Yanında kar kardeşim de böyle kapış yaptı da bazen. <laughs> Neyse bekle, sen neredesin şimdi?
Duruyor.
Sen şuraya göster.
Oo, baya baya iyi şeyler çıkıyor.
Bu tavşan var.
Allah.
Neredesin oğlum? Ah, sıçtır yukarıda.
Mete mağaradaymışsın.
Yo değilim.
Az önce iskelet vuruşunu duydum.
Yanlış duymuş olabilir misin?
Ve demir buldum.
Yanlış duymuş olabilir misiniz? Bence yanlış duydun, emin ol.
Allah.
Emin ol yanlış duydun.
Nasıl yanlış duydum?
Emin ol yanlış duydun.
Bu ne?
Let's go boys.
Ne giriyorum?
Bir tane daha kayboldum. Let's go boys.
Allah'ım. Mete sen şimdi bekle, ben geliyorum birazdan, dur.
Yeah. Ben niye söyledim ki mağaradan çıktım? <laughs>
Vallahi niye söylüyorsun ki gerçekten? Ben kal...
Uf ya.
Ha, zırh yapmaya başlayacağım ben şimdi.
Burada bana acil.
Bununla pişerse.
Burada benim acil bir toparlanmam lazım. Şuraya
Başka demir var mı?
bence şunu böyle yapmalıyım. Aynen öyle. Ha, dediğim gibi. Bir şey var orada.
Şöyle ben burada sıkışmış olabilirim.
<laughs> Ya.
Üç canım da var.
Öleceksin oğlum. Öleceksin.
Allah iskelet var.
<laughs> Yeah boy. Öleceksin nasıl? Öleceksin. Ölümü tadacaksın kardeş.
Allah sen.
Yeah boy.
Eşyalar gitti ya.
Sevdim abi. Sana bekler misin lütfen?
Suda da verebilir misin?
Oo. Yeah boy. Hiç kimse bilmiyor ne yaptığımı.
Ne yaptın?
Bilmem. Ne yapmışım?
Kesin Mete bir şey buldu ama belli değil.
Ha, o kadar da bilmem artık yani. Onu da kendin düşün.
Ya bu ne? Her yerde canavar var. İskelet çıkıyor, creeper çıkıyor.
Evet, bir tık canavar fazla.
Allah. Hı.
Onu ben de farkındayım.
No, iki. Ya internette vallahi çok iyi benim.
Neredesin Haso?
Nerede bir köy buldum. Iron Golem var.
Oo, başka köylü diyorsun.
Aha.
<gasps> Onunu satayım. Ölüyorum.
Niye ölüyorsun?
Aşırı Teh, zombi var.
Yes be demir.
Çok fazla
Ha bu ne? Oha! Oha!
çok fazla hayvan var.
Vallahi.
Ölmek üzereyim ya. Kaçmam lazım abi benim buradan.
Ben de. İyi misin Mete?
Hiç iyi değilim. Ama bilmem.
Niye? Yes be. Let's run. Bakalım Mete nerede?
Uf.
Mete şu tarafta. Az önce öldürdüğü yerde.
Ölüyordum.
Allah! Bir akşam olsun ya. <laughs> Oluyor zaten de.
Akşam değil mi? Akşam değil mi zaten?
Akşam da. Evet. Allah! Bunlar deli gibi vuruyor.
Evet, hem de hem çok vuruyorlar hem de çok fazlalar. Acaba sen buradan geçtin mi?
<laughs> Evet. Çok overpower yapıyorlar böyle.
Oo. <clears throat> Sen çölde misin asıl?
Zaten az sabah oluyor, o iyi. Sabah olsun da seni daha iyi. Evet, çölde mi ne?
Bilmem. Sordum öyle.
Orada mısın çünkü?
<laughs> Ya.
Evet, sudan çölde gösteriyor.
Na- nasıl çölde gösteriyor oğlum? Deminki yerdeyim ben yine.
Emin misin?
Eminim. Gel bak oğlum.
O zaman pusula yanlış yeri mi gösteriyor?
Bence gösterebilir.
O zaman geri mi döneyim?
Bilmem. Geri dönebilirsin.
Yok ama istemiyorum. Takip etmek istiyorum.
Ne gerek var ya takip. Burası nere oğlum?
Aa burada bir tane daha köy varmış Mete'de. Yanında. Ama Mete'yi görüyorum.
Neyi varmış?
Sanırım Mete'yi görüyorum.
Beni nasıl görüyorsun oğlum?
Ama sanırım o sanki. Kim ya?
Ben mağaradayım. <laughs> Ananı satayım, ben ne bunu söyledim ki şimdi?
<laughs> Biliyorum ki zaten.
Bunu yapmalıyım abi. Bunu at, bunu at.
Ben de zombi <laughs> eti yiyorum biliyor musun?
<laughs> Zombi mi? Oğlum ben ekmek yiyorum.
Evet.
Bir tek ekmeğim var.
Şimdi hayvan öldürmeye başladım ki ben. Ben geliyorum. Aa bu ne? Aa burada lav şeyi var.
Onu satayım. Ver demirlerimi. <laughs> Demirleri aldım kaçtım. <laughs>
Aa burada eş eşyalar atmışsın. Buraya bunlar ne? Ee, çok kötü eşya tamam.
Allah'tan iyi bir şey bıraktım ya.
Bunu, ama bu lazım olur bana, teşekkür ederim.
Allah'tan baltamı atmadım boş.
Bir şey.
Allah. Neredesin ya? Allah. Allah yetişemedim. Zaten eşyam çok eşyam da yok. Allah. Allah.
Bay bay Haso. Yanlışlıkla bu arada üstüne düştüm. <laughs> Oh. Ölüyordum. Hayır. E tamam oradan kazarsan ne olacak ki onları? <laughs> Ya hayır.
<chuckles> Selam.
Um.
Allah.
Oh my god, öldüm. Öldüm, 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 öldüm.
Nasıl? Zaten ben öleceğim. Benim üç canım var.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
<chuckles>
Ölüyorum. Yukarı çıkmam lazım ya.
Dur. Hayır, hayır şey. <chuckles> Benim baltam attım.
Hadi Haso gelmelisin oğlum.
<chuckles>
Hadi gel. Hadi gelsene.
Bekle açma dur. Zaten büyük eşyalarım da yok. Ne istiyorsun benden?
Git buradan.
Vallahi. Allah. Ne, ne yapacağım biliyorum. Niye kumla çıkıyorsun?
Hayır. Hayır.
<chuckles> Niye kumla çıktın? <chuckles> Aa, şimdi çok çok iyi iş yaptın ya şimdi.
E şimdi ne yapacaksın oğlum? Yine buradan böyle yapalım.
Güven geliyor mu birazdan?
Oğlum şu an var ya. Gelmemelisin. Hayır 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 hayır, hayır. Düşecek yine. Dur. <laughs>
Allah seni.
Ee, bir yemek yemem lazım acil. Hayır vurma.
O pantolon şey pantolon değil mi? <chuckles> Yani şu ayakkabı. <chuckles>
Ah.
Vuruyordum.
Git buradan. Yeah boy.
Allah seni.
<laughs> Yat aşağısı.
Kaç kere öldüm ben?
Ay,
Kaç kere öldüm? Kaç kere öldüm?
Benim buradan bak tam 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 o buradan uzaklaşmışsa lava, oh yeah, o lava vardı ya su.
Allah. Neyse burada yakınımızda köy var zaten bir şey olmaz. Gerçek hayatta kapı çaldı sandım.
<laughs> Niye lan?
Ne bileyim. Korktum.
Hmm.
Çünkü bazen babam çalıyordu böyle. Oğlum nasılsın diye böyle. <chuckles>
Ciddi misin?
<chuckles> Video ortasında da gelebilir.
Baba videodayım.
<chuckles> Şimdi ben... Yes be. Geliyorum.
Buraya bakmam lazım şimdi.
Bakalım Mete nerede? Ya Mete çok uzakta ya. Neyse şuradaki köyü lootlayayım. Çarşamba inşallah şans bir şey gelir.
İnşallah kardeşim, inşallah. Benim var ya bir şeyim eksik diyordum. Ben de ne diyordum? Buymuş abi, ciddi misin?
Neymiş?
Bilmem. Niye söyleyeyim ki bunu?
Söyle bana.
Niye bunu söyleyeyim?
<laughs> Niye söylüyorsun o zaman?
Söyleme kararı almıyorum.
Aa, o kadar da uzakta değilmiş ya.
İstemiyorum ben. Nasıl ya?
Bizim savaştığımız yer uza- uzak değilmiş.
Sen geldin mi?
Eee, niye söyleyeyim?
Hayır.
<laughs>
Oh.
Bakalım bakalım. Açıktım dur. Tamam şimdi Mete nerede olabilir? Mete yerine olsaydım nereye giderdim? Hmm. Bence pusula tam <laughs> gitmeli pusulanın yerine.
Bu nasıl bir alan? Bu nasıl bir alan? Haso?
Aa, geliyorum.
Bir şey soracağım, bir saniye. Ne?
Ne? Geliyorum. Ne de portal yapmışsın.
Voy a la playa, voy a subido la marea.
Nasıl ya? Öldüm. Oh. Belki bu gece şuraya koyarım.
Aa burada pusula bozuk ya.
Yes.
Şimdi şimdi düşünmeliyim. Nereye giderdim ben Mete yerinde olsaydım? Aha Mete! Mete orada.
Hayır.
Mete bir şey söyleyeceğim, ben de düşüyordum.
Ölmek ben. Yeni biyom, yeni biyom, yeni biyom gelin.
Aha orada. Pantolonunu gördüm.
Benim pantolonumu nasıl görebiliyorsun oradan ya?
Parlıyor ya. <laughs> Anlaşılıyor. <laughs>
Ayakkabımı da çıkartamıyorum zaten.
Ayakkabını çıkaramıyorum o iyi. Bu ne ya? Parkur yapmam lazım burada.
Benim burada kasmam lazım.
Çok kötü. Çok kötü.
Burada bunlardan kasmam lazım.
Of ya, nedir çok kötü. Allah öleceğim. Aa, burada Blue Biome var. Şu mavi ağaçları.
Ney var? Ney var, ney var, ney var?
Aa, kesin kesin <laughs> kesin mavi ağaçların yanındasın biliyorum.
Yo, <laughs> orada değil ki şu an. Sen oraya ne ara geldin lan? Bir şey soracağım.
Çıkarak.
Yemin et aslı.
Aha, Mete orada Enderman öldürüyor.
Canım az.
Benim de az.
Lan geldi.
Zaten kalkanım yok. Zaten niye kaçıyorsun ki benden? Zaten uzaklaşır sana, benim kalkanım yok. <laughs>
Git buradan.
Ha doğru, benim demirim var.
Bence de demirini kasabilirsin bu arada. Şey yapabilirsin.
Yok ya, seni öldüreyim sadece, geliyorum.
Bence gidebilirsin. Bak.
Ya ya gitmeyeceğim.
Bence korunabilirsin.
Ya gideceğim. Senin build yaptığını görüyorum.
Oo. Aslında neredesin?
Sen neredesin? Seni arıyorum.
Bence buradan ben gideyim. Oh my god. İstediğim şey var orada.
Ne oldu Meteciğim?
Bilmem. Çok güzel şeyler buluyor burada.
Ne oldu ya, Fortress'ı mı buldun?
Bilmem, belki buldum.
Belki mi? Allah düşeceğimi sandım. Selamun aleyküm.
Git lan ne? Lan lava düşüyorum. Ölüm. Yapılmıyor mu bundan? Abi ah ölüyorum abi.
Sen bana bak, ben <laughs> e, demir buldum da ama senin portalını bulmaya çalışıyorum.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Ama aa bu da
Nerede buranın sandığı ya? Ah.
ya bu uzun sürecek ki gelene kadar ya.
Oh! Oh my öl. Oh, bir kalp.
Mete valla <laughs> Mete video bitecek. <laughs>
Hayır ölmem, ölemem. O video biter çünkü.
Abonelere düşün. Aboneleri düşün. <laughs>
Git buradan. Abonelerimin için.
Ölemezsin diyorum da niye yardım ediyorum sana? <laughs> Be. Crafting table lazım ya.
Gidin lan buradan.
Onlar bence seni bırakmayacak.
Öldür Öldürmeye çalışıyorum şu an.
Hah, sonunda yemek bu yaptım ya.
Hayır! Ya! Öldüm ya. Aslı G G abi.
G G valla Magma kübü öldün.
G G well played abi ya. Çok iyi ilerliyordum ya. Hayır ya abi, nasıl ölebilirim ya?
Hadi valla. Ona nasıl öldüm bilmiyorum.
Sana ölmedim, gittim magma küp öldüm ya.
Magma kübü ölmüşsün valla, nasıl yaptım bilmiyorum.
<laughs>
Yine G G, yine de çok yere öldüm, yine de öldüm, yine de yani yenildim.
Ve Asu kazandı abi. G G well played. Nasıl tebrikler kanki.
Yeah, ben kazandım. Hiç öldüremedim, yine de yendim.
<laughs> G G.
<laughs> O bir şey, yine de yendim bir şey.